Son dönemde yaşanan iş kazalarının ardından Başbakan Ahmet Davutoğlu, geçtiğimiz haftalarda yeni iş güvenliği paketini açıklamıştı. Yeni iş güvenliği paketine göre yaptırımlara ödül ve ceza dengesi getirilecek. Ayrıca tehlikesi yüksek işlerde çalışanlara mesleki yeterlilik belgesi alma zorunluluğu da geliyor. Elazığlı vatandaşlar da açıklanan yeni iş güvenliği paketinin fayda sağlayacağını düşünüyor.
Başbakan Ahmet Davutoğlu iş güvenliği konusunda açıklama yaptı. Artık işverenler hem cezalandırılacaklar hem ödüllendirilecekler. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Doğru, yorum doğru. Yorum doğru vermiş. Doğru vermiş ama Başbakanımız doğru vermiş. Başbakanım yani tebrik ederim. Hakikaten iyi söylemiş.
Güzel bir uygulama. Yani reform niteliğinde bir şey diyebilirim. Reform niteliğindedir diyebilirim yani. Başbakanımızı seviyoruz. Çok da başarılı buluyoruz. Yani geçmiş hükümetlere baktığınız zaman gerçekten değişim denebilecek, yani iş güvenlik paketi çok da olumlu, çok güzel bir sonuç verecektir inşallah. Yani neticede insanların bu çözüm süreciyle beraber iyiye doğru gittiğini görüyoruz.
Burada önemli olan şey işçinin güvenliğini de en iyi şekilde sağlamak, işverenin güvenliğini de sağlamak anlamında değerlendiriyorum ben. Yani yapılan işin bir tarafa kasıtlı olduğunu düşünmüyorum. Her iki tarafta yararlı olacağını düşünüyorum. Belki işverenler bu konuda sıkıntılı falan algılayabilir ama Avrupa ülkeleri bunu 10 yıl, 15 yıl önce geçmiş ve sağlamış durumda. Daha faydalı olacağını düşünüyorum.
İyi çalışanlara ödül versin, kötü iş yapanlara cezalandırsın. Doğru, çok güzel bir şey. Çok güzel. Teşekkür ederim Ahmet Davutoğlu'na.